Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir seriyle, yeni bir video ile karşınızdayım. Daha önce sizlerden defalarca talep gelmişti. Hocam Fransızca, İngilizce karşılıklı videolar yapabilir miyiz diye. Şimdi yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılıklı çalışmalar yapıyoruz. Karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları. Bu serimiz 100 videodan oluşuyor. Her videoda 3 tane cümleyi Fransızca, Türkçe, İngilizce olarak karşılıklı olarak inceliyoruz. Serinin toplamında 300 tane cümle çalışıyoruz. Peki bu seri bize neler kazandırıyor? Öncelikle çeviri, çeviri mantığına yönelik çok şey öğreniyoruz. Zira aynı cümlenin hem Fransızcasını, hem Türkçesini hem de İngilizcesini farklı konularda pek çok yeni kelime öğreniyoruz. Terim, deyim, atasözü öğreniyoruz ve farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Dolayısıyla bu seri Fransızca öğrenenler için çok faydalı, İngilizce öğrenenler için çok faydalı. Özellikle hem Fransızca hem İngilizce öğrenenler için çok faydalı. Fransızca bilip İngilizcesini geliştirmek isteyen herkes için çok faydalı. İngilizcesi iyi olup Fransızca öğrenmeye çalışanlar için çok faydalı. Serimizi birinci videodan itibaren mutlaka yazarak çalışmanızı tavsiye ederim. Kendinize henüz hazırlamadıysanız güzel bir kelime defteri hazırlayın. Öğrendiğiniz kelimeleri, terimleri, deyimleri, atasözlerini mutlaka yazın, ezberlemeye çalışın. Hem de zamanla ne kadar çok kelime, terim, deyim, atasözü öğrendiğinizi görmüş olursunuz. Serimizin ilk videosu. Mutlaka yorumlarınızı bana iletin, fikirlerinizi bana iletin. Devam eden videoları ona göre şekillendirerek ilerleriz. Başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Haydi başlayalım. İlk videomuzun ilk cümlesi. Önce Türkçesine bakalım. Bu videolar herkes için çok faydalı. Şimdi Fransızcasını bir okuyalım. Ces vidéos sont très utiles. Bakın burada liaison yaptık okurken, yani ulama yaptık. Pour tout le monde. These videos are very useful for everyone. İngilizcesi de bu. Şimdi bakın burada bir işaret sıfatı var. Bu.
Fransızca karşılığı da tam burada. İngilizce karşılığı da burada. Bakın karşılıklarını koymak çok. İşaret sıfatları isimleri gösteriyor. Fransızca'da işaret sıfatları isimlerin cinsine, durumuna göre akorlanıyor. Buradaki isim çoğul bir isim. Dolayısıyla işaret sıfatı da çoğul. İngilizce'de böyle bir durum yok. Yine isim pek tabii çoğul. Videolar gördüğünüz gibi. Sonrasında burada bir olmak fiili var. Yani être var. Olmak fiili Fransızca'da en çok kullanılan iki temel fiilden bir tanesi. İngilizce karşılığı da burada. Olmak, to be. Sonrasında bakın burada très var. Très çok demek. Türkçe'de karşılığı buraya gitti. İngilizce'deki karşılığı yine Fransızca'daki cümlenin karşılığı gibi aynı yerde. Çok. Sonrasında burada bir sıfat var. Utile yani faydalı. İngilizcesi useful. Hemen şöyle eşleştirelim. Sonrasında Fransızca'da pour var. Pour en çok kullanılan edatlardan bir tanesi. Türkçe'ye için karşılığını veriyor. Bakın burada. İngilizce karşılığı da burada. Hadi onu farklı bir renkle gidelim karışmasın. Şöyle alalım. Şuraya bağlayalım. İngilizce karşılığını bağlayalım. Sonrasında herkes kaldı bakın. Herkes. Tout le monde herkes demek. Öğrencilerin yaptığı hata bunu bütün dünya diye tercüme etmek. Tout, tüm, bütün, le monde, dünya karşılığını veriyor ama tout le monde herkes demek. Türkçe cümledeki karşılığı burada şöyle eşleştirebiliriz. İngilizce'de everyone karşılığını kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi cümlelerde karşılıkları kurmak çok kolay. Peki cümlenin zamanı nedir? Bu videolar herkes için çok faydalı. Aslına bakarsanız şurada bir tane faydalıdır var. Zira bakın burada olmak fiili vardı. Burada olmak fiili vardı. Bunları da eşleştirelim. Hadi şöyle. Şöyle alalım. Hatta bunu da siyahla işaretleyelim. Şunu da şuraya çıkartalım. Olmak fiilini de bulduk. Olmak fiili Türkçe'de cümleye dir, dır, yim, yım, sin, sın karşılıklarını veriyor. Tekrar bir okuyalım hem de karşılıklarını bulalım. Bu videolar herkes için çok faydalı, faydalıdır. Bu işaret sıfatı Fransızca'da c'est. Fransızcasını da bir okuyalım. Ces vidéos sont très utiles pour tout le monde. These videos are very useful for everyone. Bu işaret sıfatı ces, these karşılıkları. Videolar isim, çoğul isim. Sonrasında olmak fiili geldi Fransızcasında, İngilizcesinde olmak fiili geldi. Cümlenin Türkçesinde dir, dır karşılığını düşündük. Très miktarı belirtiyor, bir miktar zarfı.
Türkçesi çok, İngilizcesi very. Sonrasında utile sıfat yani faydalı, useful İngilizcesinde var. Pour edatı için demek, Türkçe karşılığını bulmak çok kolay. Cümlenin İngilizcesinde for yine çok kolay. Sonrasında tout le monde herkes demek, everyone İngilizcesindeki karşılığı. Hadi devam edelim. Serimizin ilk videosunun ikinci cümlesi. Büyükanneme bir mektup yazıyorum. Fransızcasına bakalım. J'écris une lettre à ma grand-mère. İngilizcesine bakalım. I am writing a letter to my grandmother. Şimdi burada birazcık farklılıklar var. Neden? Cümleye bakalım. Yazıyorum. Şimdi yazmak fiili var. Ve hangi zaman bu? Şimdiki zaman. Şöyle yazalım. Şimdiki zaman diye. İngilizce'de hangi zaman bu? Present continuous tense. Şöyle yazalım. Present continuous tense. Devam etmekte olan olayları anlattığımız zaman. Fransızcasına bakarsak le présent de l'indicatif, de l'indicatif. Fransızcadaki fark şu. Hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veriyor. Yani şimdiki zaman ve geniş zaman için iki tane farklı zaman yok. Présent de l'indicatif var. Cümlenin öznesi. Bakın je şahıs zamiri. İngilizce'deki I. Türkçe'de nereden buluyoruz? Fiilin çekiminden buluyoruz. Yazıyorum. Hem zamanı bulduk hem de cümlenin öznesini yani şahıs zamirini bulduk. Bakın Fransızca'da yazmak fiili burada. İngilizce'de burada. To write. Am is are'ı kullandık zira present continuous tense'i oluşturmak için am, is, are artı verb ing kullanmamız gerekiyor. Bunu da aklımızda tutalım. Bakın burada bir tane isim var. Une lettre, bir mektup. Türkçe karşılığı çok kolay. İngilizce'de a letter. Sonrasında Fransızcadaki yazmak fiili a edatı ile çalışıyor. Türkçe karşılığını bulabilir miyiz? Buluruz. Büyük anneme diye düşünürsek bakın burada. Cümlenin Türkçesinde burada. To. Hatta şöyle birleştirelim gelin. Sonrasında burada bir mülkiyet sıfatı var. Türkçe karşılığında şuradan bulabiliriz. Benim büyük annem diye düşünürsek.
Cümlenin İngilizcesinde burada. Yine şöyle birleştirelim. İyi takip ederseniz karışmaz. Bu eşleştirmeler aslında çok önemli ve çok faydalı. Sonrasında grandmère ismi var. Büyük anne. Cümlenin Türkçesinde burada bakın şuraya yazalım şöyle. Büyük anne. Burada da grandmother. Gördüğünüz gibi karşılıkları bulmak, oluşturmak çok kolay. Hadi tekrar bir okuyalım, kontrol edelim. Büyük anneme bir mektup yazıyorum. Ne zaman? Şu anda. Yazan kim? Ben. Şimdiki zaman. J'écris une lettre à ma grand-mère. Le présent de l'indicatif. Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veriyor. I am writing a letter to my grandmother. Present continuous tense. Am is are artı verb ing var. Write to write yazmak fiili ve ing'yi kullandık. Je şahıs zamiri ben demek. Türkçe karşılığında fiilin çekiminde bulduk. Yazıyorum. Yazan kim? Ben. İngilizce'de I. Sonrasında yazmak fiili söylemiştim. Une lettre bir mektup, isim, a letter İngilizcesinde. A edatıyla çalışıyor yazmak fiili. Écrire quelque chose à quelqu'un, birine bir şey yazmak. İngilizcesine bakarsak to var burada. Edatın karşılığını bulmak çok kolay. Büyük anneme derken Türkçesinde buradaydı. Ma mülkiyet sıfatı benim, dişil, tekil bir şeyim. İngilizce'de isimler eril, dişil diye ayrılmıyor. Dolayısıyla my mülkiyet sıfatını kullanırız. Hatta isim çoğul olsaydı yine my mülkiyet sıfatını kullanabiliriz. Sonrasında grandmère ismi var, büyük anne. İngilizcesinde grandmother. Ve videomuzun üçüncü ve son cümlesi. Hayat beklemek için çok kısa. Bu arada bu serinin videolarında farklı zorluk seviyelerinde cümleler kullanıyorum. Yani A1'den C2'ye kadar herkese uygun cümleleri bu seride farklı videolarda göreceksiniz. Hayat beklemek için çok kısa. La vie est trop courte pour attendre. Life is too short to wait. Hemen karşılıklarına bakalım. Şimdi cümlenin öznesi ne? Cümlenin öznesi hayat ismi. İsim ya da bir eylem, mastar halindeki bir fiil cümlenin öznesi olabilir. Bakın Fransızcasında burada, İngilizcesinde burada. Fransızca'da isimler eril, dişil, tekil, çoğul diye ayrılıyorlar. İngilizce'de eril, dişil yok, isimleri tekil ve çoğul diye ayırt edebiliyoruz. La vie, hayat dişil bir sözcük. Sonrasında ne var? Bakın burada olmak fiili var. Yani être fiili var. Bu arada şuraya bir yıldız atalım. Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız bir serimiz var. Detaylı incelemesi. İzleyip çalışmadıysanız serinin kartını buraya ekliyorum. Mutlaka izleyin ve çalışın. Şimdi olmak fiilini Fransızcasında bulduk. Cümlenin İngilizcesinde bulmak da çok kolay. Is, to be. Peki cümlenin Türkçesinde nerede? Çok kısadır diye düşünelim. Bakın cümlenin Türkçesinde olmak fiili burada. Şöyle eşleştirelim. Sonrasında ne var? Bakın bir miktar zarfı var. Çok. Burada da to'yu kullandık. Şöyle birleştirelim. Sonrasında bir tane sıfat geliyor. Court, kısa demek. İngilizcesinde burada short. Bu eşleştirmeler size karışık geliyor mu, yapalım mı, yapmayalım mı gibi yorumlara yazarak fikirlerinizi iletebilirsiniz. Bence çok faydalı. Sonrasında bakın burada pour var, için demek. Fransızca'da en çok kullanılan edatlardan birisi. To'yu kullandık İngilizce'de. Şöyle birleştirelim yine. Sonrasında beklemek için demiştik. Burada attendre var. Mastar halinde. Beklemek burada. Gördüğünüz gibi İngilizcesi de burada. Hatta şöyle birleştirelim. Birbirine bağlayalım. Hadi bir okuyalım nasıl oldu. Hayat beklemek için çok kısadır. La vie est trop courte pour attendre. Life is too short to wait. Ve la fin de la vidéo, the end of the video. Geldik videomuzun sonuna. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları serimizin birinci videosunun sonuna geldik. Serimizin ilk videosu, mutlaka yorumlara fikirlerinizi yazın. Fikirlerinizi benimle paylaşmanız önemli. Serinin devamını nasıl oluştururuz, nasıl devam etsek sizin için çok daha faydalı olur, bunları konuşuruz. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız bu serinin devamında gelecek videolardan, farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri yeni serimizin ilk videosunu tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.